Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere trigonometri konusunun dördüncü videosunu çekiyoruz. Teoremden anlatacağız bugün sizlere. Cosinüs teoremi ve sinüs teoremini anlatacağız. Trigonometri gümbür gümbür ilerliyor. Önemli bir konu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açıyorsunuz. Trigonometri dört başlıyor. Cosinüs teoremi ve sinüs teoremi. Arkadaşlar önce cosinüs teoremini anlatıyorum. Cosinüs teoreminde ne var arkadaşlar? üç tane kenar ve bir açının kosinüsü. Bu dörtlüden herhangi bir tanesi yoksa biz cosinüs teoremiyle bulabiliyoruz. üç kenar ve bir açının kosinüsü. Bu dörtlünün herhangi üçü belli ise diğerini biz cosinüs teoremiyle bulabiliyoruz. Nasıl bir teorem arkadaşlar bu? Bakın A açısına göre yapacak olursak şöyle diyelim, aklımızda şöyle de kalabilir. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol çarpı kos açı. Bakın burada belirtmişiz arkadaşlar. A açısının karşı kenarının karesi. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol çarpı kos açı. Her açıya göre bunu yazmış oluyoruz. B kare olursa da B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki A C çarpı kos B. C'ye göre yapacak olsak C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kos C şeklinde cosinüs teoremimizi yapmış oluyoruz. Sinüs teoremimiz ne? Sinüs teoremimizde de arkadaşlar daha çok iki tane, en az iki tane açı belli olması lazım soruyu çözmemiz için. Orada da bakın A açısının karşı kenarı bölü sinüs A. Yani A bölü sin A, B bölü sin B, o da C bölü sin C eşit. Bunların hepsi bu oranda neye eşit arkadaşlar? iki R'ye. Buradaki R nedir? Çevrel çemberin yarı çapıdır değerli arkadaşlar. Burada da biz oran orantı kullandığımız bazı teknikleri zaman zaman kullanmak durumunda kalabiliyoruz. Neydi o? Üstleri toplu, altları toplu, oran sabiti değişmez kuralımızda zaman zaman kullanacağız. Haberiniz olsun. Bir de sinüsün alan teoremi var. O da alanı bulurken biz bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin A ya da bir bölü iki çarpı A çarpı C çarpı sin B ya da bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sin C. Yani şöyle düşünün bakın arkadaşlar, bana bakın kamerada. Şimdi şöyle iki tane kenar yan aradaki açıyı düşünün. bir bölü iki çarpı bu çarpı bu çarpı aradaki açının sinüsü şeklinde yapmış oluruz. Bütün bunları sorularda kullanalım şimdi. Bakınız burada üç tane boru birleştirerek bir A B C üçgen elde edilmiştir. A B kenarı dört birim, B C kenarı beş birim, cosinüs B A C yani şu açının kosinüsü de dokuz bölü on altı. Topun aldığı toplam yol ne kadardır diyor. Yani ben nereye bulmam gerekiyor arkadaşlar? X'i bulmam gerekiyor. A açısına göre cosinüs teoremi yazacağım şimdi. Ne diyor cosinüs teoremi? Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol çarpı kos açı. Yani kos A, o da dokuz bölü on altı olarak verilmiş değerli arkadaşlar. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakınız iki kere dört sekiz. Bundan sadeleşirse iki. Her tarafı iki ile genişletelim. Ya da önce on altıyı bu tarafa atalım. on altıyı bu tarafa atarsak yirmi beşten on altı çıktı. Ne oldu arkadaşlar? dokuz. Her tarafı iki ile genişletiyorum. on sekiz eşittir.
iki x kare eksi dokuz x olmuş oldu. İkinci dereceden denklem çözüm yapmak için hepsini bir tarafa atıyoruz, eşittir sıfır. Bu denklemi çözmek için de arkadaşlar iki x'e x diyoruz. Buraya da ne diyoruz? Eksi altıya üç diyoruz. Bakın çapraz çarpım yaptığımız zaman eksi on iki x artı üç x'ten eksi dokuz x elde ediyoruz. Yani iki x artı üç çarpı x eksi altı eşittir sıfır. Buradan x'ye altı çıkıyor ya da eksi üç bölü iki çıkıyor. Eksi olamayacağı için altı çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aldığı toplam yol, yani çevreyi soruyor. dört artı altı artı beşten cevabı on beş bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz da güzel bir soru. İki arkadaş O noktasından V bir ve V iki doğrultusunda hareket ediyor. V bir üç metre bölü saniye, V iki beş metre bölü saniye. Verilen açı değerlerine göre on saniye sonra, yani bunlar on saniye yol alıyor. Yol ne demekti arkadaşlar? Hareket problemlerini hatırlayın. X eşittir V T demekti. V bir hızı üç olduğuna göre on saniyede ne kadar gider? otuz gider arkadaşlar. Bu otuz metre gitmiş oluyor. Öbürü de hızı beşti. on saniyede ne kadar gider? elli gider. Bunlar gittikleri zaman aradaki mesafe kaç metredir derken bunların gittikleri yol arasındaki şu mesafeyi soruyor. Peki aradaki açı ne arkadaşlar? Aradaki açı. Bakın burada on sekiz var, on iki var, otuz, bir de doksan derece var. Aradaki açı yüz yirmi. Yani karşımıza şöyle bir üçgen çıkmış oluyor. Biraz daha güzel sadeleştirelim. Burası yüz yirmi, burası otuz, burası elli ve bize bu mesafeyi soruyor. Yani x'i sormuş oluyor. Hemen başlayalım. X kare eşittir. E, ne yapacağız? Sağ kare artı sol kare, sol kare yapacağız. iki bin beş yüz artı otuzun karesi eksi iki çarpı otuz çarpı elli. Yani bin beş yüz çarpı cos yüz yirmi arkadaşlar. Cos yüz yirmi neye eşit? yüz seksen eksi altmıştan ikinci bölgeden eksi cos altmışa eşit. O da eksi bir bölü iki yapar. Şu ikiler gider. Şu eksiler artı olur. Dolayısıyla iki bin beş yüz, bin beş yüz daha dört bin, dokuz yüz daha dört bin dokuz yüz olmuş olur. X kare dört bin dokuz yüz ise x de buradan yetmiş çıkmış olur sevgili arkadaşlar. Tabii ki de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu açılar yani yüz yirmi derece olduğu zaman cosinüs teoremi yapmadan da bu sorular çözülebilir. O soruları da yüz yirmi derece geniş açı olduğu için şu tarafa doğru uzattığınızı düşünün. Buradan da dik çektiğinizi düşünün. İşte burada otuz altmış doksan üçgenini oluşturuyorsunuz falan filan diyerek de soruyu devam ettirebilirsiniz ama yüz yirminin hangi tarafına doğru çekmek lazım? Çift alan tarafına doğru çekmek lazım. elli de çift, otuz da çift. elli tarafına doğru da çekebilirsiniz, otuza doğru çekebilirsiniz. Ama her ikisi de tek olursa cosinüs teoremi yapmak daha mantıklıdır sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
Bakın bir de böyle cebirsel sorular oluyor şekil olmadan. Buradan şunu yakalamaya çalışacaksınız. Yalnız kovboyu yakalayacaksınız. Burada yalnız kovboy hangisi? Yani tek başına olan C kare var bakın. A'lar iki yerde var. B'ler iki yerde var ama C'ler tek. O zaman C kare yalnız bırakalım. C kare sağda madem öyle kalsın. A kareyi sol tarafa atalım. A kare artı B kare eksi kök iki çarpı A çarpı B. Peki biz C'ye göre kendimiz cosinüs teoremini yazacak olsaydık ne yazardık? A kare artı B kareden sonraki kısımda ne yazardık? Eksi iki çarpı A çarpı B çarpı cos C yazardık. İşte burası eksi kök iki A B'ye eşitmiş sevgili arkadaşlar. Yani bakınız şu eksileri götürelim. A B'leri götürelim. Her tarafı ikiye bölersek cos C kök iki bölü iki olmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar C açısı kırk beş derecelik bir açı olduğunu anlarız. Tanjant kırk beşi soruyor bize. Tanjant kırk beşte bir olmuş olur sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. A B C üçgeninde kenarlar belli. B C kenarını soruyor. İki tane cosinüs teoremi yapacağım. Önce A E D üçgeninde cosinüs teoremi yaparak cos A'yı bulacağım. Çünkü kenarlar belli. A açısına göre bakın karşısı kök iki. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol çarpı cos A. Yani iki eşittir beş eksi dört çarpı cos A. Sakın beşten dördü çıkartmayın arkadaşlar. Çünkü dört cos A beraber birlikte. Eksi dört cos A'yı sola atarsam ikiyi de sağa atarsam cos A'yı üç bölü dört bulmuş olurum. Şimdi büyük üçgende cosinüs teoremi yapacağım. A açısının karşısı x, karşı kare eşittir. Sağ taraf dört, karesi on altı. Sol taraf altı, karesi otuz altı. Eksi iki çarpı dört çarpı altı yirmi dört yazalım direkt. Çarpı cos A. Onu da ne bulmuştuk? üç bölü dört bulmuştuk. on altı artı otuz altı elli iki yapar. Bakın dört ile yirmi dördü sadeleştirelim. altı. O zaman burası otuz altı yaptı. X kare eşittir on altı yaptı. X'i de buradan dört bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Yine bakın güzel bir soru. Bana x'i soruyor. O zaman şu üçgende ben şu alfa diyeyim. Cos alfayı bilirsem x'i bulurum. Çünkü iki üç tane kenardan ikisini arkadaşlar biliyorum. Bir de cos alfa lazım ki x'i bulayım. Peki cos alfayı nasıl bulacağım? Yandaki üçgenden. Çünkü burası da ters açıdan alfadır. Burada da bakın bize zaten dik üçgen vermiş. Cos alfa zaten direkt belli. Komşu bölü hipotenüsten iki bölü beş. O zaman ben şimdi şu üçgende cosinüs teoremi yapıyorum. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol. Yani on çarpı yediden yetmiş çarpı cos alfa. Cos alfa iki bölü beş bulmuştuk. Arkadaşlar burası yüz kırk dokuz yapıyor. beş ile yetmişi sadeleştirelim. on dört.
iki kere on dört yirmi sekiz, bir iki ile daha çarp elli altı çıkartıyoruz değerli arkadaşlar buradan. elli altı çıkardığımız zaman da x kare eşittir doksan üç buluyoruz. X kare doksan üç ise sevgili arkadaşlar x'i de kök doksan üç bulmuş oluyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Şıklarda böyle saçma sapan köklü ifadeler görüyorsanız anlayın ki orada bir cosinüs teoremi vardır. Bu da benden size tüyo olmuş olsun. Evet, bu cosinüs teoreminin üç boyutlu sorularda da karşımıza çıktı oluyor. Cosinüs E A üssü F, yani şuradaki açı, o zaman ben E'yi F'ye birleştirerek şu üçgende cosinüs teoremi yapacağım. O zaman bu üçgenin nesi lazım bize? Kenarları lazım arkadaşlar. Bu üçgenin bakın şöyle şuraya da bir üçgeni tekrar bir çizelim. A üssü E ve F. Bakın mesela şu kenarı nasıl bulacağız? E, küpün bir kenarı dört birim olduğuna göre şurası dört birim, burası iki birimse Pisagor'dan iki, dört, iki kök beş üçgenimiz de var. Geometriden hatırlayın. Buraya iki kök beş bulursunuz ya da dördün karesi on altı, ikinin karesi dört. Topla yirmi, karekök yirmiden iki, iki kök beş bulursunuz. Peki şurayı nasıl bulacağız şurayı? Yine yükseklik dört birim, burası üç birim olduğuna göre üç, dört, beş üçgeninden beş olarak bulmuş olacağız. Peki alt tarafı nasıl bulacağım? O da arkadaşlar bakın iki ile üç diğer dik kenarlar. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Dolayısıyla kök on üç çıkmış oluyor. Şimdi bu açıya da biz alfa dersek cosinüs teoremimizi yapalım. Karşı kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol. iki kök beş ile beşi çarparsak on kök beş çarpı cos alfa. Zaten onu soruyor biliyorsunuz. yirmi ile yirmi beşin toplamı kırk beş. Sol tarafa atarsak eksi otuz iki yapar. Eşittir eksi yirmi kök beş yapar. Bu durumda eksiler gider. Arkadaşlar otuz ikiyi yirmi kök beşe böleceğiz. Cos alfa bu olmuş olacak. Şimdi sadeleştirmeler yapalım. dörde böl beş, dörde böl sekiz. Kök beş ile genişletmemize gerek yok. Çünkü şıklar bu şekilde verilmiş. sekiz bölü beş kök beş bizim cos alfamız olmuş oluyor diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu aslında cosinüs teoremiyle alakası yok. Fakat güzel bir soru olduğu için buraya aldım. Hatta soruyu sık gömsde diyebilirsiniz. Bakınız burada bir görme sorusu bu. C çarpı cos B, B çarpı cos C dediği için biz A'dan B C'ye dikindireceğiz değerli arkadaşlar. Bakınız şurası B açısı. O zaman ben şurayı nasıl bulurum şurayı? Şu üçgende cos B yazarsam komşu bölü hipotenüs olmuş olur. O zaman o soru işareti ne olmuş oluyor içler dışlar çarpımından? C çarpı cos B olmuş oluyor. Yani şu olmuş oluyor arkadaşlar burası. Aynı mantıkla burası da B cos C olmuş oluyor. Yani C cos B ile B cos C'nin toplamı aslında bize B C kenarını verdiği için, onu da bize dört kök iki verdiği için arkadaşlar cevabımız dört kök iki olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda gördüğünüz gibi iki tane açı var. İki tane açı olduğu zaman aklımıza ne gelecek? Sinüs teoremi gelecek. Burada peki sinüs teoremi neydi? A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C eşitti. Bu da iki R'ye eşitti. Bunların hepsini aynı anda kullanmak zorunda değiliz. Bakınız on beş derece kırk beş derece toplarsak altmış. O zaman buraya kalır yüz yirmi. Şimdi diyor ki kural x bölü sin kırk beş diyor. X bölü sin kırk beş altı bölü sin yüz yirmiye eşittir diyor. Sinüs teoremi böyle diyor. Peki sin kırk beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Sin yüz yirmi nedir? yüz altmış, yüz sekseni tamamlayan açı altmış arkadaşlar. bir bölü yüz sekseni tamamlayanların sinleri birbirine eşitti. Sin altmışa eşittir. Yani kök üç bölü ikidir. Ya da şöyle yapabilirsiniz. yüz seksen eksi altmış dersiniz. yüz seksen isim değişmez. O da ikinci bölgede sinüs artı olduğu için sin altmış diyerek de yapabilirsiniz. Şu ikileri sadeleştirebiliriz. X'i yalnız bırakmak için arkadaşlar kök ikiyi çapraz attığınızda altı kök iki bölü kök üç olur. Bunu da kök iki kök üç ile genişletirseniz altı kök altı bölü üç, altı ile de üçü sadeleştirdiğinizde iki kök altı bulmuş olursunuz. Sevgili arkadaşlar, sinüs teoremi sorularımıza devam ediyoruz. Güzel bir soru. Biraz çember bilgisi gerekiyor. Arkadaşlar burada otuz derece gördüğü bakın çevre yay burası. O zaman e, bu yayı gören çevre açı otuz ya arkadaşlar. Aynı şekilde şurası da aynı yayı gördüğü için burası otuz derecedir. Aynı yayı gördükleri için. Dolayısıyla şimdi ben A C D üçgeninde sinüs teoremi yapacak olursam altı bölü sin otuz x bölü sin kırk beşe eşittir diyoruz. O zaman sin otuz ne yapıyor? bir bölü iki yapıyor. Sin kırk beş ne yapıyor? Kök iki bölü iki yapıyor. Şu ikileri götürüyoruz. İçler dışlar çarpımından x'i altı kök iki bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar güzel bir soru yine karşımızda. Bakınız burada şekilde üçgen verilmiş. B D kenarı D C'ye eşit. A B eşittir A birim diyor. A C eşittir B birim diyor. Alfayı vermiş, otuzu vermiş. Sin alfa değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada arkadaşlar sinüsün alan formülü kullanacağım. Şu orta kenara da K dersem bakınız B D ile D C kenarları birbirine eşit olduğuna göre burası A ise burası A'dır alan olarak. Çünkü yükseklikleri aynı, tabanların oranı alanların oranı eşittir. O zaman sol tarafın alanını yazıyorum. bir bölü iki çarpı A çarpı K çarpı sin alfa eşittir bir bölü iki çarpı B çarpı K çarpı sin otuz. Bakın mesela bu B D D C eşit olmayıp iki K üç K gibi olsaydı bu sefer alanlar oranını iki bölü üçe eşitlerdik. Buradan bir bölü ikiler gidiyor. K'lar gidiyor arkadaşlar. Sinüs otuzun da ben bir bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman şuraya da bir şöyle yazalım. A çarpı sin alfa eşittir. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için B bölü iki oldu. Bana da sin alfayı yalnız bırak dediği için A'yı çaprazlama aşağıya atarsam cevap B bölü iki A olmuş olur sevgili arkadaşlar.
Çok güzel bir soru daha şimdi. Bakın sin A, sin B, sin C toplamını vermiş. Çevrel çemberin yarıçapını soruyor. Kural neydi arkadaşlar? A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C eşittir iki R'ye. Oran orantı ne vardı arkadaşlar? Üstleri topla, altları topla, oran sabiti değişmez. Üstleri toplarsak bütün kenarlar, yani vermiş bize burada on beş. Altları toplarsak sinlerin toplamını da vermiş bir virgül yirmi beş. Arkadaşlar bu iki R'ye eşit. Bana da R'yi soruyor. O zaman bir virgül yirmi beş ne demek? yüz yirmi beş bölü yüzden beş bölü dört demektir. on beşi aynen yazıp beş bölü dördü ters çevirip çarparsak ne elde ederiz? on iki elde ederiz. on iki iki R'ye eşitse R'yi de altı bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Yine güzel bir cosinüs teoremi sorusu. Bana burada kenarları vermiş arkadaşlar. A D iki, A B dört, B C beş, üç vermiş. Cosinüs A B C yani şurayı soruyor. Buraya alfa diyelim. Kirişler dörtgenin özelliği şu. Karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. O zaman burası da yüz seksen eksi alfadır. Nasıl yapacağız bu soruyu? A'yı C'ye birleştireceğiz. Bu kenara da X diyeceğiz. İki tane cosinüs teoremi birbirine eşleyeceğiz. Bakın sol taraftaki üçgende cosinüs teoremi yapacak olursak x kare eşittir sağ kare artı sol kare eksi iki sağ sol iki çarpı dört çarpı beşten kırk çarpı kos alfa eşittir. Sağdaki üçgende yapıyorum. Yine x kare. Dolayısıyla bir daha x kare eşitlemiş oluyorum direkt. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz eksi iki çarpı iki çarpı üç yani on iki çarpı on iki çarpı cosinüs yüz seksen eksi alfa ki o da ne yapar arkadaşlar? Eksi kos alfa yapar. Eksi kos alfa yaptı. O zaman burası kırk bir eksi kırk çarpı kos alfa eşittir on üç artı on iki çarpı kos alfa yaptı. Çünkü eksi eksi birbirini artı yapmış olduk. Kosları bir tarafa atalım. elli iki kos alfa olsun. on üçü de sol tarafa atalım. Ne olsun arkadaşlar? yirmi sekiz olmuş olsun. Her tarafı elli ikiye bölersek de yirmi sekiz bölü elli ikiden dört ile sadeleştirirsek yedi bölü on üç çıkar arkadaşlar. Burada şöyle bir düzeltme yapalım. Cevabımız da yedi bölü on üç olarak A şıkkı olarak düzenlemiş olalım. Bir sonraki sorumuzda çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakınız burada bana alan D E C ile B F'ye eşit vermiş. Yani şuranın alanı şuranın alanı eşit demiş. Ben de buraya B dersem ben kendim ne demiş oluyorum? A B C'nin alanıyla ne eşit olmuş oluyor arkadaşlar? D A F'nin alanı.
A B C'nin alanını yazalım şimdi. bir bölü iki çarpı x artı altı çarpı dört çarpı sin A. Alan D A F'yi yazıyorum şimdi. bir bölü iki çarpı altı çarpı dokuz çarpı sin A. Bakın bir bölü ikiler gider. Sin A'lar gider. Dolayısıyla dört ile altıyı da sadeleştiririz ama çok da gerek yok. dört x artı yirmi dört eşittir elli dört. Buradan dört x eşittir otuz. X eşittir otuz bölü dörtten on beş bölü iki bulmuş oluruz ki şimdi size bir artistico patinaggio hareketo yöntem geliyor arkadaşlar. Bu soru tipine özel tabi. Artistico patinaggio hareketo şu. Bununla bunun çarpımı şununla şunun çarpımını eşittir. Bu tip sorularda direkt buradan x'i on beş bölü iki bulursunuz. Uzatmadan bu da benden size artistico patinaggio hareketo olmuş olsun sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, böylelikle trigonometri konusunun dördüncü videosunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde de arkadaşlar fonksiyon, periyot, ters fonksiyon anlatacağız. Trigonometri beşte buluşmak üzere. Esen kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.